Evet dostlar, merhabalar. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört saat dokuzda kamu aydınlatma platformuna K A P haberi geldi arkadaşlar. Kar payı dağıtımı ile ilgili. İskenderun Demir ve Çelik A Ş arkadaşlar kar payı dağıtım işlemine ilişkin bildirim arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz Şubat'ta saat dokuzda. Peki ne diyor? Diyor ki kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Karara baktığımız zaman karar tarihi yirmi yedi Şubat'ta dün alınmış gözüküyor. Nakit para olarak ödenecek arkadaşlar. Baktığımız zaman A grubu V grubu hisseler arkadaşlar brüt yüzde elli olarak karşımıza çıkan bir kar payı oranı var arkadaşlar. yüzde on stopaj uygulandıktan sonra yüzde sıfır nokta, yüzde kırk beşe düşüyor. Hisse başı da arkadaşlar sıfır nokta kırk beş T L. Bakın hisse başı sıfır nokta kırk beş T L bir, e, net kar payından bahsedebiliyoruz. Arkadaşlar, e, bu tabii ki yönetim kurulunun zaten aşağıda dediği gibi şirketimiz yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihli yönetim kurulu kararıyla iki bin yirmi üç yılı faaliyetleri sonucu elde edilen karla ilgili iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yapılacak şirketimiz olağan genel kurulu toplantısına genel kurulun onayına sunulması karar verilmiştir diye. Daha netleşen bir durum değil ama arkadaşlar büyük ihtimalle zaten netleşecektir kar payı dağıtımı. Bu da şirket için avantaj olacağını, yatırımcılar için avantaj olacağını düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.